Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki gayet iyisinizdir. Bu videoda 1000 kupa Brock yapmıştık. Geçenki videolarda göstermiştik. İkinci klan başkanı Beyza ile oynamıştık. 1001 kupa yeni hesabımdaki ilk rank 30 ve aynı şekilde de Beyza'nın da ilk rank 30'u olmuştu. Onu da hesabımı tekrardan göstereyim. 1006 kupa Spike. Bu videoda şunu yapmak istedim. En son 1000 kupa yaptıktan sonra maç girmedim. Ama fazlasıyla ikinci olduk bazı maçlarda. Devam ediyoruz. Peş peşe ikinci oluyoruz. Birinci olamıyoruz. O zaman düşünmüyordum ama şu an savaş gününe bakarken dikkatimi çekti.
Oradan daha iyi.
Hatta en son savaşı ne zaman yapmışız? 17 saat önce. Daha görev falan da yapmadım. Bakın 160 jeton var. Birazdan altın yağmuru falan var. Günlük görevlerimi de yapacağım. Hasar ver falan onları da yapacağım ama bu dikkatimi çekti. Böyle video çekmek istedim. Sadece ikinci olduğumuz maçları göstereceğim sizlere bu videoda. Birinci olduğumuz veya üçüncü olduğumuz, dördüncü veya beşinci de değil. Sadece ikinci olduğumuz maçlar olacak. Çünkü ikinci olmak oyunda gerçekten çok önemli. Çünkü üçüncü olduğunuzda eksi 3 yiyorsunuz. 1000 kupa üstünde eksi 4, 1200'den artınca da eksi 6 yiyorsunuz. Gerçekten çok can sıkıcı. Ama nasıl ikinci olduk? Üçüncü olabilir miydik? Dördüncü veya beşinci olma durumumuz varken mi ikinci olduk? Veya birinci olacağımız durumlarda mı ikinci olduk? Hepsini merak ettim. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Bakalım neler olacak. Şimdi derseniz, hatta göreceksiniz, savaş gününü göstereceğim. Arda arda 4 defa ikinci olmuşuz. O bayağı dikkatimi çekti. Şimdi derseniz ikinci olduğumuz maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, buradan başlayalım. Burada birinci olmuşuz. Sonrasında ikinci olmuşuz. Hemen üstünde de ikinci olmuşuz değerli arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Kimler var? İşte Shelly var. Mesela 11 seviye. Bakalım kaç kupa? 12.000. <laughs> Güzelmiş. Beyza Aba, Grom var burada. Hadi canım 7900. Bunlar yüksek kupa diye belli zaten. 41.000. Nick'ten belli. Bu gördüğüm zannedersem bir nick'ti. Her neyse başlayalım arkadaşlar. Bu maç ve hemen peşinden de bu maça bakacağız. Nasıl ikinci olmuşuz diye. Maçları hatırlamıyorum. Allah'tan da savaş gününde duruyor hala. Evet başladık. Altta doğduk. Harita güvenlik merkezi. Gerçekten zor bir harita. Burada Mr. P oynamayı düşünüyordum. Geçenki videoda bahsetmiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz orada <laughs> birinci olduğumuz maçlar var. Sağ üstte çıkacaktır. Umarım oraya koymuşumdur. Oradan bakabilirsiniz. Sağdaki şeyi Surge'ü çok güzel aldık. Ve gördüğünüz gibi de şu an Mortis kaçmaya çalışıyor. Bir aksesuar da mükemmel bir şekilde. Çok soğukkanlıyım. İnanılmaz soğukkanlıyım. Ota atabilirdim. Random sıkabilirdim ama bir hamle yapmasını bekledim. Şu an 5 yükümüz var. Yani bu maçta nasıl ikinci olduk hala hatırlamıyorum. Sağda Shelly kendini gösterdi. Süperim olduğu yere attım. Bir tane mermiyi değdirebildim ancak. Altta Beyza var. Şimdi sadece kendime değil Beyza'nın da maçlarına odaklanmam lazım. Aa, Beyza'yı atladı orada işte.
Bir atış yaptık, tutmadı. Son anda tuttu. Bak tutturmuşuz. Ama yine de bu maçta ikinci olmuş. Evet, heyecanla beklemeye devam ediyoruz. Shelly'yi hatırladım. Süper doldu. Süperini atıyorum. Atmışım. Çok da güzel atmışım süperi. Bayağı iyiydi. 5 yük devam ediyoruz. Grom var. Büyük ihtimal Grom kesecek bizi. Bakalım neler olacak. İyi mi oynamışız, kötü mü oynamışız bilmiyorum. Ama ikinci olmuşsak demek ki çok iyi oynayamamışız. Bibi geliyor. Aa, burayı hatırladım. Yalnız Bibi'ye efsane vuruyoruz. Aşağı doğru gidecek zannettim. Yine ters psikoloji işe yaramadı. Bibi hemen yanımızda. Bir tane aksesuar attım. Kaçmaya çalışıyorum. Atışlarım efsane kötü oluyor. İçine girdim. Atışı boşa gitti. Boşa gitti. Boşa gitti. Şu an 7 yük. 8 yük olmuşuz. Abi yanlış maçı açmadın değil mi? Biz bu maçta ikinci olmuşuz. Aa. Neyse. Grom gerçekten çok güçlü ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sağda Edgar ve Shelly var gördüğünüz gibi. Yalnız kim birinci olacak, kim üçüncü olacak bilmiyorum ama Edgar'ı keseceğiz orada büyük ihtimal. Aynen ya, Edgar'ı kestik. Ben yüklere doğru gidiyorum. Aa geldi. Oo, Grom, Grom inanılmaz. İnanılmaz. 10 yüküm var benim. Bir dakika. Grom'un süperi bana vurmuş mu? Ondan mı 3000 canım kalmış benim orada? Bakayım. Grom'un süper attığını görmemişim bile. Ben sadece süper yemişim. Ateş ettim işte. Süperim doldu. Hala atmıyorum. Bekliyorum. Belki geriye gider diye ateş ettim. Ama hata yaptım. Orada Bibi'yi kestik. Ama son bir atış geldi. Oradan da çıkamadık. Bence güzel maçtı. Kötü değildi. Sadece Grom'un çok iyi kollaması maçın kaderini değiştirdi. Ve şunu söyleyeceğim. Orada çok fazla Edgar'a zorlamamamız lazımdı. Edgar'a zorladık. Soldaki Grom'un orada pusup bizi gafil avlayabileceğini düşünmedik. Herhalde oyun heyecanı veya oyunda onu çok iyi takip edemediğimiz için öyle oldu. Normalde bunları görebiliyorduk. Çalıya girince onu fark etmedik. Meğerse bizi kolluyormuş orada. Yani sağ üstteki takıma değil de soldaki takıma oynasaydık veya biraz bekleseydik, soldaki takımı sağ üste doğru ittirmeye çalışsaydık ki onlarla takım olacağını düşünmezdim yani. Oyunda da öyle olsa düşünmezdim. O şekilde birinci olabilirdik. Evet, bu maç bu şekilde, hemen bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçla birlikteyiz. Az önce bu maçı izledik. Bu maçta da gördüğünüz gibi Ruffs ve Stu karakterleri birinci olan savaşçılar. Şimdi ne yapmışız bu maçta? Sağ üstte doğmuşuz. 3 yükümüz var, harika. Ben aşağı değil de bu sefer sola gidiyorum. Çünkü orada bir yük var. Bu yük olmasa ortaya doğru gideceğim. Şimdi geçen videoda şundan bahsetmiştim. Mesela güvenlik merkezinden bahsedelim. Yükler ortada ve ortaya ne zaman gideceğiniz doğduğunuz yere göre çok değişiyor. Yalnız bu Leon'u hatırladım. Bayağı üstüme doğru geliyordu ama bu atışı tutturamamam gerçekten çok üzücü olmuş. En sonunda şeye vurmuşuz zaten. Neyine diyeyim, aksesuarına vurduk. Devam edeceğim zannedersem Leon'a doğru saldırmaya. Aa, burada bir şeyler hatırladım. Bu bizi tuzağa mı düşürmeye çalışıyordu böyle ittirmeye falan filan ama keseceğiz onu diye hatırlıyorum. Süperim doldu. Arkadaşı kim bunun? Piper. Piper'a öleceğim. Hatırladım ya. Bak süper atıyorum orada arkadaşlar.
Aksesuar atmamışım. Ölmüşüm. Her neyse, ölmesem birinciydik zaten demek ki. Aynen. Her neyse, doğana kadar diğer oyunculara bakayım ben. Rafs ve Stu'yu görüyorsunuz burada. Alttakilerle takım olmaya çalışıyor ve olmuşlar da. Aa, sonra satıyorlar mı birbirlerine? Her neyse, diğeri Ghost basmadı. Aşağıda Leon'un aksesuarı vardı. Yukarıda Crow ve Leon var. Ben doğdum mu? Evet doğdum. Kendime kızıyorum tabii ki, nasıl ölürüm Piper'ın, nasıl aksesuar basmam falan diye. Şimdi şundan bahsedecektim. Sağ üstte doğduk. İçeriye girme hızımız gerçekten çok önemli. Solda doğsaydık veya sağda doğsaydık hemen kutuları alabilirdik ama yukarıda doğduğumuz için biraz geç gitmemiz içeriye bizim için daha iyi oldu. Hem daha avantajlı olan takımlar eğer halen daha yükleri almadılarsa oradaki savaş bizim lehimize olabilir diye düşündüm. Her zaman öyle oluyor yani genelde eğer uzaksanız içeriye ve hemen girmediyseniz. 3 yük var benim. 6 yük Beyza'nın var. Yalnız 2 tane artış tutturdu. Ben de tutturdum. Aşağıdakileri bayağı hasar verdik. Crow ve Leon'un savaşı orada çok fena. Belki biraz daha alttakileri zorlasaydı çok daha iyi olabilirdi. Çok iyi süper atmışız oraya. Aksesuarla geri kaçmışız. Beyza'nın orada güzel duruşu var. Beyza umarım ölmez.
Geri dönsen.
Şu an yine heyecanlandım. Evet, solda bekliyorum. Biz bu maçtan nasıl ikinci olmuşuz? İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Çünkü benim hatam, süperi çok daha iyi yatabilirdim. Stu'nun o şekilde geleceğini tahmin etmiyordum. Şimdi burada soldaki takımı zorlamaya devam ediyoruz. Leon var. Orada Surge var. Artık şu maçtan ikinci olalım. Olsun bitsin gitsin derdindeyiz. Dönüyor ama artık çok geç. Artık çok geç. Bu maçtan ikinci olmak bizim için gerçekten iyiydi. Başta benim hatam. Tamam benim hatam. Piper'a ölmemem lazımdı. Aksör atmam lazımdı. Süper attım ama aksör atmayı o an akıl edemedim veya aksör tuşuna basamadım. Evet, bu maçta bu şekilde de hemen arda arda ikinci olduğumuz 4 maçlık seriye geçelim ve sonrasında videoyu bakalım nasıl sonlandıracağız. Evet, şimdi bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi seri ikinci olduğumuz 4 tane maçı sizlerle paylaşacağım. Bu 1, bu 2, bu 3, bu da 4. maçımız. Bunlar da peş peşe ikinci olmuşuz. Bu maçtan başlayalım isterseniz değerli arkadaşlar. 11 Tara, 11 Spike, 11 Mortis var. Biz 10 seviye. Beyza rank 30 yaptığı gibi güç puanları geldi dükkana falan. Sonrasında rank 11 seviye yaptı karakterini. Aynen. <laughs> Güzel ama güç liginde veya kulüp liginde çok işe yarayacaktır. Başlayalım. Tick ve Surge burada birinci olmuş. Bakalım neler yapmışız, nasıl ikinci olmuşuz. Çünkü mesela az önceki maçta ikinci olmamız bence çok güzeldi. Çok iyiydi. Güzel pustuk. Güzel kenarda bekledik. Yanlış öldük ama oyunu yine ikinci bitirmeyi tamamladık. Orada hasar aldı Beyza ve ben sağdaki kutuya doğru gittim. Yukarıda Spike ve Tara'yı görüyorsunuz. İçeri şu an sadece Spike girecek ama Spike içeride kimsenin olup olmadığını bilmiyor.
Evet, burada işte Tick ve Surge içeriye giriyor. Hiç sağa sola bakmadan aşağıda birilerinin olup olmadığını biliyor mu bakayım. Aynen, soldan da Mortis geldi. Yalnız Surge çok güzel aksesuar attı. Ben aşağıda birini öldürmüşüm. Bir dakika, oraya bir geri alalım. Yukarıdaki maça bakmak için şey yaptım. Sağdaki yükü almaya geldim. Baktım orada Beyza savaşıyor. Dur bakayım orada ne oluyor. Bir baktık, atışı tutturduk. Onu kesmeyi başardık. Beyza onu biraz ittirdi. Evet, Beyza sinirli dislike atıyor. <laughs> Ben de dislike'ı fazla kullanmaya başladım artık. Şimdi burada Tara var. Aa, buna karşı çok iyi oynayamayacağım herhalde diyeceğim ama almışız, güzel. Bazı anlarda orta arayla karşılaştığım zaman orada çok iyi olmuyordu. 6 yükümüz var. Biz bu maçta nasıl kupa kaybetmişiz? Aa, çok ilginç. Aa, çok ilginç gerçekten. Şu an şoklardayım. Bu maçı nasıl ikinci bitirmişiz? Ve oysa ki 7 yükümüz var. Feng var orada. Bekliyoruz halen daha. Hayır ya, bu moralimi bozacak. Bu maçtan ikinci ayrılmamamız lazım. Devam ediyoruz. Hatırladım bu maçı ya. Berbat oynamıştım. Hatta Beyza demişti neden sola gittin diye. Hatırladım. Bizi darlayacaklarını düşündüm. Bak, Surge ve Tick'le takım olduk. Bakın arkadaşlar, 2000 canı kaldı. Bir atışı bıraktım. Şu an 3000 canım kaldı. Neler olduğunu anlamadım, öldüm. Tamamen benim hatamdan dolayı. Beyza da zaten tek kaldı. Aksesuarı da attı Surge. Yapacak da bir şey yoktu. Elinden geleni yaptı. Tamamen benim hatam. Her ne kadar rank 35 yapsam da 4 tane ana hesapta 50.000 kupa yapsam da o şekilde üstlerine atlayarak hata yapabiliyorum. Şunu düşünerek üstüne atladım. Beyza da söylemiştim. Tick ve Surge olduğu için aksesuarlarının, yani Surge'ün aksesuarının en az bir tane yedekte olabileceğini düşündüm. O yüzden çok alan daralmadan, oyun daralmadan, çünkü açılarımızı kaybedecektik ve onlar bizi sürekli zorlayacaktı. Tick biliyorsunuz zaten, tamam, Spike falsolu vuruyor. Ben de duvar arkası vurabiliyorum ama Surge'ün o aksesuarı ve eğer Tick süperini doldurursa bizi zor durumda bırakabileceğini düşündüğüm için ve o arada mermisinin bittiğini ve canının az olduğunu düşündüğümden dolayı atladım üstüne. O anda hemen süperi doldu. Bir bıraktı. Nevrim döndü, anlamadım ne olduğunu. Bu şekilde ikinci olduk. Üzücüydü. Hemen sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçla birlikteyiz. 913 en sondaki Edgar görüyorsunuz. 872 ve 906 Spike Grom ikilisi. 893 ve 763 Edgar ve Stu var. Shelly <laughs> ve Tara bu maçta birinci olmuşlar. İnanılmaz. Şimdi solda doğduk biz. Beyza ile oynarken solda doğarsak genelde yukarı gidiyoruz. Ama yukarıda bir yük yok. Hemen şuradaki iki tane yükü alıp fırt diye geri geleceğimi düşündüm. Yalnız şu yükü bir becerip alamıyorum orada. Tamam. Solda kimsenin olmadığını biliyoruz ama buradaki yükleri hızlıca alabileceğimi düşünüyorum. Yalnız orada Stu var, aksesuar basabilir. Yalnız şu Shelly ve Tara nasıl burada birinci oluyor? Bak yine içim gitmeye başlayacak. Ölmemem lazım. Ve yükleri almaya devam ediyoruz. Orada birisi öldü. Ben içeriği mi zorlayacağım orada? Zorlamışız. Harika. Çok güzel. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Halen daha iyi durumdayız. Tam Shelly var orada. Beyza'ya atladı.
Beyza'nın ilk defa oto süper attığını gördüm. O da söyledi zaten. Bir anda gelince normalde sadece üstüne tıkladığında alana boşluğa atıyor ya. Havadayken Edgar'a basınca süperi sağ tarafa doğru gitti. Atladıktan sonra bassaydı büyük ihtimal üstüne doğru gelirdi ama çok eminim bende de aynısı olsa ben de süperi o şekilde önüme doğru atardım oto olarak ama önüme değil de sağa doğru giderdi. Edgar atladı. Abi şuraya bakar mısınız? Bakın bakın. Tara var. Edgar solda. Suyu görmedim. Bak orada spin atıyorum ben. Bir daha bakalım. Önemli burası çünkü. Hatalarımızdan ders çıkaracağız. Sizler de baktığınızda görün. Ben niye spin atıyorum orada? Edgar'ı görmüşüm. Edgar atladı. Stu'yu görmüşüm. Abi şuraya bakın ya. Şuraya bakar mısınız? Vallahi Beyza çok iyi kaçtı buradan. Tebrik ederim. Vallahi ikinciliği aldık yani. Ya sağda o Tara, Shelly inanılmaz ya. İnanılmaz. Bakın şu durumdan ikinci olmuşuz arkadaşlar. İnanılmaz iyi değil mi? Süperim var, bekletiyorum. Attım süperi. Tara'yı. Hadi canım ya. Ya ölmek üzereydi Tara. Bak ince görmeye çalışmışım ama görememişim. Tara da kaçtı orada. Tara'yı da bir atışlık canı kaldı. Yine Beyza'yı tek bırakmışım. Ama Beyza artık bayağı profesyonel oynamaya başladı ve çok iyi kontrol yaptı. Güzel bir şekilde Tara'ya süper attı. Biraz yavaşladı ve oradan gelmesini engelledi. Tamam, Tara'nın süperi doldu ama biz buradan kupa alacağız. Almamız lazım. Kaçıyoruz, bekliyoruz. Yalnız çok iyi, çok iyi fake attı. Beyza ya ne güzel kaçmışsın orada öyle. Bir daha bakayım. Ya gazdan hasar yeme uğruna süperi şey yapmamışsın. Bravo gerçekten. Gerçekten çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Yine rezalet oynamışım bu maç ben. Çok berbat oynamışım. Shelly sağda duruyor ama ben orada Stu'yu almak istiyorum. Shelly hala bekliyor orada. Stu'yu kesemedik, yukarı doğru kaçtı. Arkadaşı Tara mıydı arkadaşı? Edgar'dı. Shelly'nin arkadaşı Tara'ydı. Onun da süperi yoktu zannedersem. 60 çünkü süperini. 60'tı aynen. Aşağıya doğru geldi Stu. Beyza ona rağmen sağ süper attı. Bu çok coolca bir hareket. Çünkü zaten yukarıdaki Stu'nun öleceğini düşündü. İnanılmaz oynadı Beyza. Çok iyiydi. Ama ben berbat oynamışım. Ve orada da spin atmışım ya Edgar'a. Ay çıldıracağım. Her neyse bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, şu sıradaki maçımız bu. Leon ve Rafsar. Bakalım yapmışlar mı 1000 kupa? 927. Burada 929. Burada. Ha, bu da 929. Şunlara bakalım. 900, 890 sütüyü. Peh ya. Peh gerçekten. 957.
774 Edgar. 770 Tara. Beyza 980. Evet 1006. İzleyelim. İzleyelim. Bakalım neler yapmışız. Ya normalde içim gidiyor ya böyle şeyleri izlerken ama videodayım. Güzel, keyif alıyorum şu anda. Gerçekten iyi gidiyor video. Her ne kadar ikinci olduğumuz videoları izlesek de hata yaptığımız maçları da göstermek lazım. Yalnız baktım oradan çok sert geldi Sütü'yü. Ona bir şey yapamadım ama Süt'ün Surge'ün orada olduğunu biliyorum. Bir atışı attım, tutturduk. Aksiyonu atacak mı? Atmadı. Aşağıda Leon var. Biraz oyunu hareketlendirelim. Şöyle izleyelim oyunu. İçeride Ras ve Leon efsane bir şekilde gelmişler. Ben atış yapmaya devam ettim. Ya Crow atıyorsun. Ya bas aksesuarını da. Bas aksesuarını mübarek. Neden korkuyorsun ya? Bas, yapıştır gitsin, ölsün. Siz de kupa kaybetmeyin. Kaybedeceksiniz işte. Biz ne yapıyoruz? Alttaki takımlarla biraz savaşıyor Beyza. Ben de soldaki takımlara sıkıyorum. Şu anda oyunu bir şekilde tartmaya çalışıyoruz. Yani oyunu şekillendirmeye çalışıyoruz. Çok güzel orada kestik şeyi, Surge'ü. Takım olduk soldaki Leon ve Rafs'la. Belki bize saldırabilir diye düşündük. Orada Beyza'nın bir savaşı var. Orayı görmek istiyorum. Bakalım neler olacak orada. Biz yukarıdaki Surge'ü aldık. Alttaki Tara bizim Beyza'ya saldırıyor. Aa. Tara çok yakındı çalıya. Bir anda çıkıp Beyza'ya vurunca Beyza'nın bayağı canını götürdü. Ama çok fazla hasar bırakamadı. Güzel bir şekilde de kaçmayı başardı. Ben de hemen yanına geldim. Süperim var şu an. Takım olup sağdakilere saldırmamız lazım. Leon bize ghost basarsa çok berbat olur. Şu noktada şunu diyoruz. Biz bu maçta ikinci olalım. Gerisi artık çok önemli değil. Çünkü Leon var, süperi var. Oraya bırakmışım şeyi. Ama hiç atış yapmamış mıyız? Vay, hiç atış yapmamışız. Leon'un ghost olabileceğini düşünüyorduk. Fake attık ama o ara Leon atışını yapmadı. Mermisi de yoktu. Güzel maçta ikinci olduk. Hemen bir sonraki ve son maça geçelim. Evet, ilk maçta iki tane ikinci olduğumuz maçı izledik ve sonrasında dört tane peş peşe ikinci olduğumuz ikincilik maç serilerinin şu anda son maçındayız. Bakın arkadaşlar, üçüncü olan arkadaşlar 1000 kupa Spike. Bakın şu an kaç kupa? Hayır, neden herkes düşüyor? Size bakalım. Stu 806. Edgar'a bakalım. Spike'a bakalım. Crow'a bakalım. Siz yapmış olun. Neyse iyi, burada çok düşünüyorum. Sen? Yok abi ya. Beyza'ya bakalım. 1006. <laughs> Kendime bakamıyorum çünkü burada. Evet, biz yapmışız. Biz başarmışız. Buraya kadar gelmiştik. Evet, bu son maçımız. Bakalım neler olacak bu maçta. Evet, sol üstte doğmuşuz. Beyza yukarı gitti. Ben aşağıya gittim. Evet, şurada Surge var. Bakın.
İki tane ateş ettik. Bana doğru geliyor. Şu an acayip sinir kaptım. Bakın. Bakın arkadaşlar, lütfen bakın. 11 seviye olmadığım için adamı kesemiyorum. Ben 10 seviyeyim ama adam 11 seviye. Yalnız Stu çok iyi oynadı orayı. Manyak gibi geldi. Süper'i attık. Ölmüyor arkadaş ya. Ölmüyor. Orada Surge'ü keşke 11 olsaydım. Ya güç puanlarım yetiyordu. Şu an Brock'u, şu an videodayım ya. Şu an Brock'u 11 seviye yapmak için gerekli güç puanını dükkan şeyden PES'te biriktirmiş olduğum güç puanlarını Brock'a vererek yapabilirim ama altınım yok. Zaten o videoda da bu 11 rank 30 yaparken de 11 seviye yapmaya çalışmıştım ama altınım kalmamıştı.
Ya Psycho.
Bu şekilde hani orada 3 atışımı da tutturdum ama ölmedi. Normalde 11 seviye Brock, 11 seviye Surge'ü kalkanı bile olsa kesebilir. 3 atışta kesebilir yani, yüklerimiz de aynıydı yani. Her neyse. Devamında aşağıyı zorlamaya devam ediyoruz. Burayı hatırladım. Ölmeyeceğim zannedersem ben. Ama Stu'nun süper atacağını düşünüyorum. Surge'e bakıyorsunuz. Hala daha seviye kasamamız. Biz aşağıyı zorlamaya devam ediyoruz. Tamam, şu an durumumuz çok iyi değil. Sağdan gelecek olan takım bizi zorlayabilir ki kendini gösteriyor. Geliyor, gidiyor, bitiyor. Yalnız Surge diğer taraftan şey toplamaya devam ediyor. Biz dönüyoruz diğer takıma, Spike ve şeye. Bakın takım olmak lazım. Şu an belki bizi satabilirler ama o riske girmiyorlar. Yüksek kupalar. Birinci olan takım kimdi? Şuradaki Surge ve Stu birinci olacak. Çıldıracağım ya. Ya orada 11 seviye Brock'um olsaydı 3 atışı tutturduğuma rağmen biz bu maçtan birinci olabilecekken ama ikinci olacağız ve bu Spike ve Grom takım olmuş olduğumuz arkadaşlar ki ne kadar güvenmişiz. Uuu, kör kütük. Hala da satmamışlar bizi, çok iyi. 2300'e kadar indi oradaki Stu'nun canı. Bir seviye şey var ya. Vallahi ya vallahi kör kütük güveniyoruz birbirimize ya. Bakın alttaki şeye saldırdık. Bakın 8 yük 1000 canı kaldı. Alttakilere saldırıyoruz ama olacak gibi değil. Ben de son atışımı ona yaptım. Ama zaten öldü. Spin atıyorlar. Şu arkadaşlar. Ya var vallahi 11 olduğu için orada kaçtı. Yoksa asla birinci olamazlardı. Kupada kaybederlerdi. İyi maçtı yine ya. Güzel maç. Sağlam maçtı. Evet, pek saygıdeğer arkadaşlar. Video kaç dakika oldu? Wow, 21 dakika oldu. Güzel olduğunu düşünüyorum. 6 maç izledik. Sadece ikinci olduğumuz maçları izlettik sizlere. <clears throat> Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Tank yemedi.